Biz geçen yıl bu projeyi hayata geçirdik. Ee, tabii birçok veri ve istatistik önümüze geliyor. Her beş çocuktan bir tanesi e, yoksul, yatağa aç giren, öğle e, yemeklerinde, beslenme saatlerinde maalesef e, okullarda herhangi bir beslenmesi olmadığı için e, yarı aç, yarı tok gezen, işte derslerde fenalaşan çocuklarımız var. Övüneceğimiz bir proje değil. Maalesef e, övünç duyacağımız bir proje değil. E, çünkü e, bir annenin, bir babanın evladına yetememesinin duygusu bambaşka. Bir evladın, bir çocuğun yanındaki sıradaki arkadaşının getirdiği beslenmelere bakarak yutkunması, utanması ve ruhunda açılan o derin yaralar e, gerçekten e, ileriki yıllarda bu toplumun şekillenmesinde çok önemli rol oynayacak. Yaklaşık elli sekiz okulumuzla işbirliği içerisindeyiz, devlet okulumuzla. Yani devlet okullarındaki çocukların durumunu görüyoruz. Okul aile birlikleri vasıtasıyla bize gelen ihbarlar var. Çocuklarımızın beslenmeleri olmadığı için okula gitmek istemeyen çocuklarımız var. En azından Beylikdüzü'nde yaşayan yoksul ailelerimiz çocuklarımıza beslenme saatinde ne vereceğiz yanına? Her seferinde aynı ürünü vermek durumunda kalıyor. Anne, annesi işte kuru bir ekmek veriyor. Kimi zaman boş gönderiyor beslenmesini. O çocuğa bu travmaları yaşatmak istemiyoruz. Biz o çocuklarımızın evlerine ulaştırıyoruz. Bir gün önceden Beylikdüzü mutfağımızda, Beylikdüzü'nün Beylikdüzü Belediyesi'ne ait olan mutfakta hazırladığımız beslenme çantalarını ve diyetisyenler eşliğinde hazırlıyoruz. Ve her gün aynı menüyü de göndermiyoruz çocuklarımıza. Bir gün e, fırınımızda yaptığımız küçük pizzalarımızdan gönderiyoruz. Bir gün sandviç yapıyoruz. Beslenme e, uzmanları, diyetisyenler eşliğinde ama mutlaka her gün meyvesi, e, kuru yemişi ve meyve suyu, sütü kimi zaman onlar sabit. E, mutlaka kuru yemiş oluyor. E, ama o diğer e, öğünü çeşitlendiriyoruz ki çocuk sıkılmasın. E, bunu da evlerine bırakıyoruz. E, bizim e, noktalarımız var. Bu dağıtımı yaptığımız noktalarımız var. E, bu noktalarımızdan ailenin kendisi gelip alabiliyor. Gelemeyen ailelerin de evlerine ulaştırıyoruz. Bizim düşündüğümüz dünya düzeninde her annenin, her babanın kendi evladına yetebilecek ekonomik düzeni kurmak zorundayız. Onun için ben buna bir e, sosyal adalet projesi diyorum aynı zamanda. E, çünkü bu bir e, sosyal devletin gereğidir.
Devlet bu sorumluluktan kaçamaz, asla kaçamaz. Devletin sorumluluğundadır o evlatlarımız. Yoksul aileler, dezavantajlı aileler devletimizin o sıcak elini mutlaka hissetmesi lazım. Onun için hani bu projenin bir an önce bir devlet projesi haline gelmesini istiyorum. Bir milli eğitim politikasıdır. Siz milli eğitim politikasını çocuğun yoksulluğundan hariç düşünemezsiniz. Ee, geçen yıl altı yüz elli çocuğumuzla başlamıştık. Biz bu aileleri şöyle belirliyoruz. Ee, bizim sosyal incelemelerimizden geçen aileler var ve biz bu ailelere gıda yardımı yapıyoruz. Mutfağımızdan aynı zamanda sıcak yemek yardımı yaptığımız aileler var. Ve bu ailelerin e, ilkokul çağındaki çocukları ilk önce tespit ederek biz bu şekilde başladık. E, altı yüz elli sayısıyla başladık. O sayı e, yıl sonu itibariyle sekiz yüz elliye çıktı. E, Yeni başvurular oldu. Hemen hızlıca sosyal inceleme uzmanlarımız konuyu değerlendirdiler ve sistemimize kaydettik. Bu yıl başlangıcında bin yetmiş beş çocuğumuzla başladık. Tabii benim arzum ve isteğim bu sayının nasıl diyelim artmasına gönlüm razı değil. Ama biz sayı ne olursa olsun Beylikdüzü Belediyesi olarak bunun üstesinden gelebilecek durumdayız. Mesele tabii bu sosyal yardımları arttırmak değil. Mesele e, sosyal yardıma ihtiyaç duymayacak bir toplum yapısını oluşturmak. Burada tekrar iş devletin e, kucağına gidiyor ve devletin o düzeni bir an önce burada kurması lazım. E, sayının artması e, bizi inanın e, korkutmuyor. E, şöyle korkutuyor, şöyle korkutuyor. Sayı her geçen gün artarsa demek ki memlekette yaşanan ekonomik düzen ve kriz büyümesi bizi endişelendiriyor. O derin yoksulluk bizi endişelendiriyor. Bu işin artık bir milli eğitim politikası olması lazım. Önümüzdeki günlerde Milli Eğitim Bakanımızdan da randevu isteyeceğiz. Bunu kendisine sunacağız. Ee, tabii Cumhuriyet Halk Partisi kadroları bu konuda çok ciddi çalışmalar içerisinde genel merkezimizde. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir düzeni kurmak için çalışıyoruz. Burada tabii sorumluluk sahibi olanlar bu sorumluluktan kaçamazlar. Bakın, devleti yönetme iddiası ortaya koyuyorsanız, bu devleti biz yönetiyoruz, seksen altı milyonun sorumluluğu bizim üzerimizde diyorsanız bu sorumluluk da sizin üzerinizdedir. Genel başkanımıza bu konuyu anlattım. Daha sonra da verileri paylaştım genel başkanımızla ve bunun bir milli eğitim politikası olması gerektiğini kendisiyle görüştüm. Bu projenin mutlaka bir sosyal devlet projesi olması yönünde genel başkanımızın da Kendi e, toplantılarında örnek göstererek anlattığı bir proje. E, bu mutlaka e, bizim iktidarımızda bir milli eğitim politikasına dönüşür.
Seçim vaadi olur mu Sayın Kılıçdaroğlu'nun?
Ve mutlaka, mutlaka, mutlaka bilmiyorum artık o genel başkanımızın e, takdiri.
Ne zaman duyarız sizce?
Ne zaman e, sosyal devlet olmayı başarırız ve devlet artık bu işe bir el atar ve der ki e, devlet okullarında artık e, öğle saatlerinde e, gıdayı devlet olarak biz veriyoruz der. Yoksul ailelerin çocuklarına e, devlet okullarında öğle saatlerinde aç kalmasının önüne geçilir, o zaman biz varız. Kantinden alışveriş yapmak isteyen çocuklarımız var ama yapamayan çocuklarımız var. Bugün bir tost okuluna göre belki değişiyor ama değişkenlik gösteriyor ama on beş ile on sekiz lira arasında. Bakın on beş on sekiz lira. E yanında bir de e, işte su içtiğini düşünün, meyve suyu içtiğini düşünün. Tek bir tostla da karın doyar mı onu artık düşünmek dahi istemiyorum. Ya bir annenin bir babanın çocuğuna en az günde yirmi beş otuz lira para vermesi lazım. O e, kantinden alışveriş yapabilsin diye. yirmi gün bu çocuklar okula gittiğinde yaklaşık beş yüz altı yüz lira demek. beş bin beş yüz lira e, maaş alan bir baba tek başına çalışıyorsa, üç tane çocuğu da okula gidiyorsa, ya altı yüz lirayı her çocuğuna nasıl verecek? Şimdi bunları düşünmek zorundadır sosyal devlet. Yerel yönetimler çok operasyonel şeylerdir. Çok hızlı opera olurlar, çok hızlı hemen koordine olurlar. Bizim şirketlerimiz var. Yüzde yüzü belediyeye ait. Mesela bizim emekli lokalimiz var, sosyal tesislerimiz var ve bu şirketlerimizi Kırlangıç A Ş diye bir şirketimizle yönetiyoruz. Ben Kırlangıç A Ş olarak Beylikdüzü'nde bulunan bütün okulların kantinine talibim.
İhale yoluyla mı?
Yo, genelgeyle desinler ki belediyeler sorumludur. İlkokulların kantininden, okulların kantininden belediyeler sorumludur. Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı tek bir genelgeyle, yani tek bir imzayla çıkaracağı bir kararnameyle bunu yapabilir. Biz talibiz. Kantinleri bize bırakın, biz kantinleri işletmeye talibiz. O çocuklarımız eğer on beş liraya, on sekiz liraya tost yiyorsa ben tostun alasını beş liraya o çocuklarımıza maliyetine hiçbir kar beklemeden. Bakın şirketimizin tek kuruş karını beklemeden o projeyi yapmaya hazırım.